Merhaba, bugün on dört Ekim, saatlerimiz on üç kırk beşi gösteriyor. PhillipCapital öğle raporuna hemen başlayalım. BIST yüz endeksi bugün hemen alıcılı başladı ve şu anda da yüzde bir nokta dokuz yukarıda. Ee, analizlere geçmeden önce, e, kısaca önemli şirket haberlerine gelin beraberce bakalım. Hidropar, e, yeni halka arzlardan biri biliyorsunuz. Bu şirket, e, hareket kolları odaklı teknolojilerde büyüyebilmek için iki tane şirket aldı. İki şirketin de yüzde elli birini aldı. Bunlardan bir tanesi bir nokta dört milyon liraya, diğerini ise dört nokta beş milyon lira peşin bedelli aldı. Büyüme adına önemli bir adım. Zaten halka arz izahnamelerinde de bu tip, e, satın almalar yapabileceğini şirket daha önce belirtmişti. Reysaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Adana'da inşa ettiği, daha doğrusu inşa edeceği, e, depo için, e, Adana Sarıçam Suluca Mahallesi'nde dört nokta dokuz, e, dört bin dokuz yüz yirmi bir metrekarelik bir, e, arsa satın aldığını açıkladı. dört nokta üç milyon bedelle. Buraya, e, otuz sekiz bin metrekarelik bir depo kuracağını, e, belirtti Reysaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. E, Formet, e, ise, e, cam fabrikasını yeni kurduğu fabrikasına taşıdığını belirtti. Biliyorsunuz iki yüz bin metrekarelik orada bir yeni fabrika var. Buranın on iki bin metrekarelik bölümüne cam fabrikası taşındı. Daha önce de bahçe mobilyaları bölümünü taşımıştı. E, Formet'in bu yeni fabrikası, e, bir yana, bir yandan bu üretim kolundaki değişiklikler, işte daha önce kapı işi yapıyordu, şimdi cam fabrikasında. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde şirketin hasılatını olumlu yönde etkileyeceğini tahmin ediyoruz. Bugün global piyasalarda açıklanan önemli haberlere baktığım zaman Çin'de enflasyon geldi yüzde iki nokta sekiz, beklentilere uyumlu. Diğer ülkelerde de, Avrupa tarafında da enflasyonlar geldi ama bunlar daha önce biliyorsunuz ay sonlarında öncü verileri açıkladığı için bu rakamlar çok ön plana çıkmıyor. Beklentilere uyumlu olarak geldiğini görüyoruz enflasyon rakamlarının. Ama ilginçtir, mesela Almanya'da e, toptan eşya fiyat endeksi, yani üretici fiyat endeksine denk gelen endeks yıllık bazda yüzde yirmiye yakın bir yükseliş gösterdi. Bu da önümüzdeki günlerde enflasyonun gündemde kalacağını gösteriyor. Bugün saat üç buçukta perakende satış verileri açıklanacak Amerika'da. yüzde sıfır nokta ikilik bir artış bekleniyor. E, otomobil hariç e, perakende satışlarda ise aylık bazda yüzde sıfır nokta birlik bir düşüş bekleniyor. E, gelecek verinin beklentilerden iyi olması özellikle şu dönemde e, piyasanın canlandığı resesyon endişelerini birazcık törpüleyeceği için olumlu e, olacağını e, tahmin ediyoruz. Global piyasalara, hisse senetleri piyasalarına baktığımız zaman Asya ve Avrupa'da yeşil renkte görüyoruz. Avrupa'da yükselişler yüzde birin üzerinde. Bunun en önemli sebebi hiç şüphe yok ki dün Amerika piyasalarının yüzde iki ekside başlayıp güne, günü yüzde iki artıda kapatması. Gelin şimdi hep beraber BIST yüz endeksine bakalım.
BIST yüz endeksi güne yüksek bir başlangıç yaptı. Daha sonra biraz geri çekildiğini gördük ama saat on üç elli itibariyle endeksin yine yüzde iki civarında artıda olduğunu görüyoruz. Burada bizim çok dikkat ettiğimiz kısa vadeli ortalamanın dün destek olarak çalışması çok önemli ve endeksin şu anda üç bin altı yüz üzerinde e, fiyatluyor olmasını önemli buluyoruz. Zaten e, endeks önümüzdeki günler tekrar üç bin altı yüzün altına gelip kısa vadeli ortalamaya doğru, yani şu anda üç bin beş yüz otuzlarda olan kısa vadeli ortalamaya doğru bir geri çekilme yaparsa bu teknik analiz açısından olum, olumsuz olur. Kısa vadeli ortalamanın aşağı kırılma riskini arttırır. Çünkü iki kez test ettik. Ee, hani bir daha geri çekilme bu kısa vadeli ortalamanın kırılmasına neden olup endeksin e, üç bin üç yüz bölgesine geri çekilmesine e, riskini arttırır. Dolayısıyla üç bin altı yüzün üzerinde fiyatlama şu aşamada çok önemli. Peki endeks nereye kadar gider? Buradaki tabii bir önceki zirve üç bin yedi yüz elli ama bundan ziyade endeksin iki yüz dolar desteğine dikkat etmek lazım. O günkü dolar kuru hangi seviye ise e, o günkü kurla iki yüz doları e, çarpıp endeksin e, direncini hesaplamanın daha mantıklı olduğunu düşünüyoruz. Bugünün e, en çok işlem gören hisselerine baktığımız zaman Türk Hava Yolları, Yapı Kredi Bankası, Akbank ve İş Bankası. Son günlerde bankacılık biraz geri çekilmişti. Bugün e, özellikle güne boşluk bırakarak başladı bankalar ve şu anda da oldukça iyi bir performans gösteriyor. E, hiç şüphe yok ki e, Şişecam da bugün iyi bir performans göstererek endeksi olumlu yönde etkileyen kağıtlardan biri. Ama SASA bugün yüzde bire yakın bir değer kaybı yaşadı. Nazar boncuğu olsun diyelim. E, bunların grafiklerine tek tek bakmaya çalışacağız ama önce Türk Hava Yolları'na bakalım. Dünkü analizde de belirtmiştik. Türk Hava Yolları seksen üç buçuk seksen altı buçuk arasındaki yatay bandı kırmasıyla beraber bir yöne doğru hareket edecekti. Bu ne, ne mutlu ki yukarı yönlü oldu. seksen üç buçuk seksen altı buçuk yatay bandı üç kuruşa tekabül, üç liraya tekabül eder. Teknik analiz açısından seksen altı buçuğun üzerine koyulabilecek bir üç lira, yani seksen dokuz buçuk doksan bölgesi ilk direnci oluşturur. Nitekim de bugün o hisse e, Türk Hava Yolları burada zorlanıyor. E, buradan bir kar realizasyonunun gelmesini olağan karşılamak lazım ama büyük bir olasılık önümüzdeki günlerde Türk Hava Yolları için seksen altı nokta kırk seviyesi destek olarak çalışacak. Yani daha önce direnç olarak çalışan seviyenin seksen altı kırkın destek olarak çalışmasını bekleriz. Burada karşılaşılan direnç son derece normal. Kağıdın bazen böyle geri çekilerek düzeltmeler yapması sağlıklı da olacaktır. Bugünkü bankalardan en çok prim yapan banka Yapı Kredi Bankası. Gelin ona beraberce bakalım. Ee, aslında bu görüntü bütün bankalar için benzer. Güne boşluk bırakarak başladılar ve gün boyunca da e, potansiyellerini korudular.
Geçtiğimiz aydaki seviyeye ulaşır mı? Bunu görebilmek için bilançoları görmek lazım bankaların. Çünkü e, çok sert bir yükselişin ardından sert bir geri çekilme yaşandı. Bu e, oynaklığın bir süre yatay bir harekette konsolide edilmesi mümkün. Ama şu anki geri çek, yükseliş sayesinde büyük olasılık e, Yapı Kredi Bankası önümüzdeki günlerde sekiz lira otuz beş kuruşu kendisine destek olarak e, kabul edecektir. Son günlerin en favori kağıtlarından biri Sasa'ya da bakalım. SASA ne yazık ki bugün birazcık değer kaybı var. yüzde bir civarında. SASA için dün de aynı şeyi söylemiştik. Kısa vadeli ortalama sekiz günlük ortalama Sasa'da çok iyi destek olarak çalışıyor. Şu anda seksen üç buçuk seviyesinde olan kısa vadeli ortalama aşağı kırılmadığı sürece Sasa'da pozisyon tutmakta fayda var. Ee, ama seksen üç buçuğun kırılması büyük olasılık Sasa'da en azından yirmi bir günlük ortalamanın bulunduğu yetmiş beş lira seviyesinde bir e, şey satış baskısı doğurabilir. Ona da dikkatli olmak e, gerekiyor. Bugünün en çok e, değer kazanan hisselerinden biri GESAN. E, dün de GESAN çok iyi prim yapmıştı. E, dünkü K A P açıklamasında e, iştiraki Europower'ın halka arz için S P K'ya başvurduğunu belirtmişti. Diğer taraftan şirketin zaten sürekli olarak işlerinin arttığını biliyoruz. Neredeyse her gün K A P'a bir açıklama göndererek ya ihale kazandığı yeni, ya da yeni bir iş bağlantısı e, sağladığını söylüyor. GESA'nın e, tabii şu anda F K'sı yirminin üzerinde, bu açıdan bakıldığı zaman biraz pahalı gözükebilir ama şirketin satış büyüme hızı çok fazla. Bir iki yıl önce beş yüz milyon lira yıllık e, hasılat yapan şirketin şu anda iki milyar lira civarında yıllık hasılatı var. Karlılık iyi, döviz borcu evet, yani döviz e, özellikle finansal borcu çok olmaması da şirketi e, olumlu yönde bakmamızı sağlayan bir durum. Burada da aynı Sasa'da olduğu gibi kısa vadeli ortalama aşağı kırılmadığı sürece hisse pozisyonlarının e, tutulmasını öneriyoruz. Bugün ne yazık ki e, yatırımcısını üzen kağıtlardan biri Tekfen, açılıştan itibaren satıcılı bir seyir olduğunu gördük. E, Tekfen özellikle son günlerdeki gübre kağıtlarındaki pozitif havanın etkisiyle geçtiğimiz günlerde otuz beş liraya kadar e, yükselmişti. Ama e, şu an itibariyle şurada oluşan, dikkat ederseniz e, yükselen trendi aşağı doğru e, zorluyor. E, dolayısıyla hissenin eğer e, önümüzdeki günlerde otuz iki liranın üzerine çıkacak bir hareketi yapamazsa büyük bir olasılık otuz liradaki yüz günlük ortalamasına doğru bir geri çekilme e, yapabilir. E, yani orta vadede bakacak olduğumuz zaman tabii yaklaşık Temmuz ayından beri e, on yedi on sekiz liradan otuz beş liraya kadar, yani yüzde yüze yakın prim yapmış bir kağıt. Birinci Fibonacci desteği otuz bir liralar seviyesinde, işte buralarda yani e, en azından kağıdın tekrar otuz ikinin üzerine çıkması lazım ki rahatlayabilsin. Yoksa yoksa geri çekilme en azından bu şurada görmüş olduğunuz yirmi sekiz ve seviyesine kadar e, devam edebilir. Bakalım göreceğiz, otuz iki liranın üzerinde toparlayabilecek mi, toparlayamayacak mı? Bunu izlemeye devam edeceğiz. Evet, on dört Ekim'in öğle raporunda bu şekilde tamamlamış olalım. Saat üç buçukta Amerika'da perakende satış verileri açıklanacağını hatırlatarak raporu tamamlayalım. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir gün diliyoruz.